20 yıl, 20 yıl İzmit halkını zehirlediniz dedi.
20 yıl boyunca şu asbestli boruları bile değiştirmemişsiniz. Kalkın bizim işimize laf ediyorsunuz.
CHP'li İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet, altyapı ile ilgili eleştirilere asbestli boruyla yanıt verdi.
Bu ne biliyor musunuz? Bu asbestli bir boru.
Nisan ayı belediye meclis toplantısında konuşan Kaplan Hürriyet, yıllarca zehirlediniz bu milleti diyerek geçmişi hatırlattı.
Yıllarca asbestli borudan su içirdiniz bu millete.
Fatma Kaplan, AKP'li meclis üyelerinin eleştirilerini sert bir dille yanıtladı.
20 yıl boyunca şu asbestli boruları bile değiştirmemişsiniz. Kalkın bizim işimize laf ediyorsunuz.
Yıllarca, 20 yıl boyunca halk asbestli borulardan su içmek zorunda mı kaldı sevgili izleyenler? Bu neden yaşandı? İzmit Belediye Başkanı Sayın Fatma Kaplan Hürriyet bizlerle birlikte. Sayın Hürriyet merhaba efendim.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Aslında sembolik bir görüntü sizlerden yansıdı. Boruyla anlatmaya çalıştınız o asbestli boruyla olanları. Sizin açıklamalarınızda öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Kafama takılan çok önemli bir nokta var. Yerin altına 350 milyon gömdük dediniz, yeniledik dediniz diyorsunuz. Sesim size ulaşıyor bu arada zannediyorum.
Evet, sesiniz geliyor.
Yeniledik diyerek yalan mı söylediler Sayın Hürriyet? Bir de işin içerisinde hem yapmamak, ihmal etmek hem de yalan söylemek mi var?
Evet, öncelikle şu bilgiyi vermek istiyorum.
Buyurun.
Yaklaşık 20 yıldır, hatta 25. yıla doğru gidiyor. Bizim de 4. senemizdeyiz bu dönem. 20 yıldır bu kenti AK Partili belediyeler yönetiyor.
Evet.
Ve kesintisiz, yani 13-0 bugüne kadar 20 yıl boyunca hiçbir zaman muhalefet belediyesi olmadı bu kentte. Altyapısıyla, üst yapısıyla bütün yatırımlar, her şey AK Partili belediyelerin sorumluluğundaydı. Biz 15 yıl sonra Kocaeli'nin kalbi olan İzmit İlçe Belediyesi'ni kazandık. Kazandığımızdan bu yana ne yazık ki türlü engellemeler, işlerin sekteye uğratılması ya da yetkimiz olmayan şeylerde zorlanma, Büyükşehir Belediyesi ile aynı partiden olmadığımız için siyasi kamplaşma, 20 yıldır eksik yapılan, yanlış yapılan, halkı zarara uğratan birçok şeyi gözler önüne serme vesilesi oldu.
Bu siyasi kamplaşma aynı zamanda bizim yetkimiz olmayan şeyleri de yapmak zorunda bıraktı. İşte altyapı sorunu bunlardan bir tanesiydi. Altyapı bizim sorumluluğumuzda değil, biz ilçe belediyesiyiz.
Evet.
Normalde büyükşehirin yapması gereken bir yer. Ve çok merkezi bir caddemiz var. Bütün ticaret aksının işlediği çok merkezi bir yer. Fethiye Caddesi dediğimiz sembol bir caddedir. İzmit'in en tanınmış, en marka yeridir. Ve 25 yıldır hiç el sürülmemişti buraya. Ama yıllarca AK Parti bu kenti yönetirken hep şöyle başlıklar attı kocaman billboardlarda. İşte kentin altına, toprağın altına 350 milyon gömdük. İşte ne yaptık bu parayı? Bütün altyapıyı yeniledik. Bütün boruları değiştirdik. Muhteşem size sağlıklı sistemle su içiriyoruz. İşte bütün giderleri değiştirdik gibi gibi vaatler yaptığını söyleyip ama yapmadığı bir sürü şey. Bunu nereden anladık? İşte Fethiye Caddesi projesi çalışmıştık biz göreve geldikten sonra, çünkü halka ve esnafa sözümüz vardı. 20 yıldır el sürülmeyen bu mezbelelik caddeyi biz yapacağız dedik.
Evet.
Üst yapı işine başlayacakken tabii ki altyapı ihtiyacı da doğdu. Büyükşehir'e gittik, dedik ki bu altyapıyı yapmanız gerekiyor. Bin dereden su getirdiler. Yaparız yapmayız derken karşılıklı siyasi kutuplaşma, madem yapmıyorsunuz dedik biz yaparız. Kazmayı biz vurduk. Ama o kazmayı vurduktan sonra öyle bir tabloyla yerin altında karşılaştık ki ve şu soruyu sorduk. Ya 20 yıldır bu kentin altyapısına 350 milyon gömdük diyenler bu 350 milyonu nereye gömdüler? Ki o dönemin, yani bundan 10 yıl önceki 350 milyondan bahsediyorum. Bu dönemin bu dolar farklarıyla bu enflasyonist ortamda hesapladığımızda o parayı milyarlardan bahsediyoruz. Milyar TL'lerden bahsediyoruz.
Evet.
O zaman bu 350 milyon nereye gitti? Öyle bir tabloyla karşılaştık ki yerin altı berbat, hiç el sürülmemiş, el sürülmediği gibi asbestli borularla karşılaştık. Ve şu soruyu sorduk, ya yıllarca burada bu asbestli borular neden değiştirilmedi? İnsanlar yıllarca o zaman bu borularda zehirlendi. Yıllarca asbestli borulardan siz insanlara su mu içirdiniz diye sorgulamaya başladık. En son dünkü meclisimizde faaliyet raporumuz görüşülürken bu Fethiye Caddesi projemizle alakalı ekonomik koşullar nedeniyle bir kısım, bir de altyapı kurumlarının bizi geciktirmesi nedeniyle bir kısım gecikmemiz olmuştu. Bundan dolayı da tabii AK Partili üyeler de hazır fırsat bulmuşken hani buradan bir eleştirelim dediler ama eleştireceklerine de pişman oldular.
Hı hı.
Çünkü 20 yıldır yapmadıkları işi biz yapıyoruz. Bu ekonomik zorlu koşullarda yapıyoruz. İlçe belediyesi olmamıza rağmen yapıyoruz ve gördüğümüz tablo milletin zehirlendiğini görüyoruz. Biz o yeri açtığımızda, şurada görünebilir mi bilmiyorum, öyle bir tabloyla karşılaştık ki yerin altında asbestli borular kol geziyor.
Evet.
Bu fotoğraflarda gördükleriniz bizim kazdığımızda gördüğümüz tablolar. Birkaç tane daha göstermek istiyorum.
Sayın Hürriyet, bu arada Sayın Hürriyet, onları tam gösterirken kamerayı biraz daha aşağıya değil mi yönetmenim?
Örneğin bunlar hep...
Biraz daha aşağıya alırsanız çok daha iyi görebileceğiz.
Tamam.
Şimdi çok iyi oldu. Biz de tam ekran bu fotoğrafları veriyoruz.
Evet.
Buyurun efendim.
Evet, özellikle gördüğünüz üzere burada asbestli borular şuralarda o kadar bariz belli ki şu fotoğrafta şöyle göstereyim size. Bakın borular kendini bu yerin altına özellikle çektik fotoğrafları ki ileride elimizde delil olsun diye.
Evet.
İnsanlarımızı, vatandaşımızı 350 milyon yerin altına para gömdük ve sizi muhteşem bir altyapıya kavuşturduk diyen AK Partili belediyecilik zihniyetinin milleti nasıl zehirlediğinin çok bariz delili ve göstergesidir bu fotoğraflar. Ve her yerde çok büyük bir alanda biz altyapı çalışması yaptık. Çok büyük bir, şurada bir fotoğraf göstereceğim. Bakınız şurada özellikle kırıldı. Hatta tuzla buz oluyor böyle kazdığımız an.
Evet.
Asbestli borular bunlar. Yerin altında gördüğümüz tablo. Yani biz sizi muhteşem bir altyapıya kavuşturduk diyenler şu anda şu boruyu da göstereyim. Bunu mecliste de gösterdim.
Evet.
Arkadaşlar pişkince, pişkince projeyi eleştirirken ben de sordum, boru mu bu dedim. Evet, bu tam da boru. Asbestli bir boru. Ve yıllarca işte insanlar bu borulardan su içirildi. Bu borulardan zehirlendi. Milletin parası çarçur edildi. Yerin altına gömdük dedikleri paraları aslında yerin altına değil kimlere gömdüğünü yıllardır bizler biliyoruz. Milletimiz de biliyor. İşte o bildiklerimizi şimdi söyleme zamanı, o bildiklerimizi şimdi konuşma zamanı ve pişkinlik yapanlara karşı yüzüne tam da çarpma zamanı. Çünkü gerçekten kentim adına utandım, kentim adına üzüldüm. Yıllardır bu kentte yaşayan, çoluk çocuk büyüten bir vatandaş olarak, sıradan bir vatandaş olarak da bize bu borulardan su içirdi bu insanlar.
Evet.
Nasıl bir vicdandır, nasıl bir yönetim anlayışıdır, nasıl bir belediyecilik anlayışıdır gerçekten şaşmamak elde değil. Ama biz 4 yıldır yaşadığımız şey yıllarca yaptıklarına, yıllarca sömürdüklerine, yıllarca insanları mahkum ettikleri şu tabloya bakmadan biz 4 yıldır sürekli suçlama, karalama kampanyası, kara propaganda, bunlarla mücadele ediyoruz. Ama çok şükür alnımızın akıyla, vicdanımız rahat bir şekilde ve bu yapılanları da milletimiz görsün, bilsin, ona göre de değerlendirmesini yapsın diyerek sesimizin ulaştığı noktada en yüksek ve gür sesle anlatmaya çalışıyor.
Evet Sayın Hürriyet, şimdi boruyu da gösterdiğiniz fotoğraflar da çok düşündürücü. Siz dün belediye meclis toplantısında da ben bunları gösterdim. Pişkince güldüler dediniz. Buna bir yanıt verilmiyor mu? Elinize aldığınız boru neredeyse içinden geçen her suda bir parça o borunun malzemesi beraberinde artık ne varsa ki asbest tehlikesi, ölümcül bir tehlikeden bahsediyoruz. İçilen ya da yemeğe giren o suların içine karışmasına neden oluyor. Bunun hiçbir yanıtı, hiçbir açıklaması yok mu? 350 milyon dolar mı bu arada, Türk lirası mı? Nereye harcamışlar bu boruları yapmamışlarsa? Ne yapmışlar? Hiçbir şey denmiyor mu size?
Kesinlikle bugüne kadar sorduğumuz hiçbir sorunun, somut sorunun somut cevabını hiç alamadık.
Evet.
Hep laf kalabalığı, laf ebeliği, suçlama, sürekli bir saldırı, sürekli bir itibar suikastiyle karşı karşıya kalıyoruz. Genel gündemde olduğu gibi yerelde de bizim yaşadığımız. İstanbul, Ankara ne yaşıyorsa şu anda aynı şeyi biz İzmit'te yaşıyoruz. Tek belediye olduğumuz için tek muhalefet belediyesiyiz 15 yıl sonra kazanmış.
Evet.
Onun tabii ki dezavantajlarını da yaşıyoruz. Ben 4 yıldır öyle sorular soruyorum ki 4 yıldır bu ne oldu, şu ne oldu, daha bir tane soruma ve belgeli soru soruyorum. Bakın az önce size belgeli konuştum.
Evet.
Havaya konuşmadım ya da açılmamış bir yerin altını görmediğim halde ya altta asbestli borular var demiyorum. Direkt kendi açtığımız, kendi kazma vurduğumuz yerde boruyu çıkarmışız ve fotoğraflarıyla, delilleriyle, her şeyiyle somut bir soru soruyorum. Ama o somut sorulara henüz daha bir cevap yok. Cevap verilmediği gibi işte az önce siz de ifade ettiniz, gerçekten pişkince bir tavır, pişkince bir konuşma tarzı, lakayt, üslupsuz, sürekli bir belden aşağı bir karalama kampanyasıyla karşı karşıya kalıyoruz. Ama biz sormaktan vazgeçmeyeceğiz. Yıllar önce, bugünün parasıyla milyarlardan bahsediyoruz. Yıllar önce 350 milyon TL para nereye gitti, kime gitti?
Evet. Evet.
Bu paralarla yapılması gereken altyapı işleri yaptık denildiği halde neden yapılmadı? Yapılmadığı halde o zaman bu para nerelere harcandı? Ben de buradan bir vatandaş olarak, Kocaelili bir vatandaş olarak sormak en doğal hakkım. Bunu da bu dönemin yöneticileri cevaplamak zorundalar. Halka hesap verme sorumluluğumuz gereği bunun cevabını biz de bulana kadar bu soruları sormaya devam edeceğiz. Cevap gelmese de zamanı geldiğinde hesabını sormak üzere de kenara notumuzu alıyoruz.
Evet. Siz İzmit Belediye Başkanı olarak kazmayı vurmuşsunuz ve bu gerçeğin ortaya çıkmasına da vesile oldunuz.
Evet.
Bir de ortaya çıkmayan gerçekler varsa tabii.
Ve değiştirdik. Biz değiştirdik.
Buyurun.
Evet ve biz değiştirdik.
Değil mi?
Kazmayı vurduk, ortaya çıkardık ve onların yapmadığı altyapıyı yıllar sonra yapmak bize nasip oldu.
Ve değiştirdim.
Biz değiştirdik sağlıklı borularla, sağlıklı içme suyunu ulaştırma noktasında altyapıyı tamamen biz yenilemiş olduk.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Fatma Kaplan Hürriyet. Dilerim ki o sorduğunuz soruların yanıtlarını ülke olarak hepimiz bir an evvel alırız. Zira yine söylenen yalanlar, yaptık denilerek yapılmayanlar ve ortada nereye gittiği belli olmayan, bu sefer geçmiş dönemin parasıyla 350 milyon lira var. Bugünün parasıyla daha fazlası.
Evet, kesinlikle.
Sağ olunuz efendim. Kolaylıklar diliyorum size. Çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili izleyicilerimiz, İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet'le konuştuk. Fotoğrafları gösterdi. Hatta kazma